Sevgili izleyiciler, Almanya'da bir yakını veya akrabası tarafından bakımı yapılan kişilere maddi yükünü hafifletmek için yılda 1500 Euro'nun üstünde destek veriliyor. Birçok bakıma muhtaç kişi aile bireyleri tarafından yardım alıyor. Bu durum bakımı yapılan bir kişi üstünde hem maddi hem de psikolojik olarak büyük bir yük oluşturabiliyor. Bu yükü hafifletmek amacıyla bakım yardımı adı altında maddi destek sağlanıyor. Bakım yardımı desteği bakım yapan kişinin işini kolaylaştıran, örneğin profesyonel bakım desteği, ev işlerinde yardım, kısa süreli bakım hizmetleri gibi hizmetlerde kullanılabiliyor. Federal Sağlık Bakanlığı'na göre bakım desteği ayda 131 Euro'ya kadar çıkabiliyor. Bu da yıllık 1572 Euro'ya denk geliyor. Bu destekten bakım seviyesi 1 ve üzerindeki bireyler yararlanabiliyor. Ancak bu miktarın yalnızca belirli hizmetler için kullanılması gerekiyor. Peki destek hangi hizmetleri kapsıyor? Onu söyleyelim. Bakım desteği gündüz, gece veya kısa süreli bakım hizmetleri, yani konaklama ve yemek masrafları dahil, onaylı bakım ve destek hizmetleri, günlük yaşamda destek sunan hizmetler, yani ev yardımları, bakım asistanları ve refakat hizmetleri. Bakanlık bu desteklerden yararlanılabilmesi için hizmet sağlayıcıların eyalet tarafından onaylı olması gerektiğini vurguluyor. Kullanılmayan destek miktarları sondaki aylara devredilebiliyor. Bu da esneklik sağlıyor. Peki başvuru süreci nasıl işliyor? Bakım desteği için ayrıca bir başvuru yapılmasına gerek yok. Ancak bakım giderleri önce kişinin kendisi tarafından karşılanıyor ve ardından bakım sigortası fonu tarafından geri alınıyor. Bunun için harcamaların belgelenmesi gerekiyor. Farklı bir amaç için kullanmak mümkün mü bu parayı? Eğer bakım desteği kişinin bakım masraflarını karşılamak için yeterli olmazsa bakım sigortasından sağlanan bakım hizmetleri için ayrılan ödeneğinin %40'a kadar olan kısmı başka destek hizmetleri için kullanılabilir. Örneğin normalde bir kişi profesyonel bir bakım hizmeti alıyorsa bunun masrafları bakım sigortası tarafından karşılanıyor. Ancak kişi bu hizmet yerine bakım ve günlük yaşam desteği gibi ek hizmetlere ihtiyaç duyuyorsa, örneğin ev temizliği, refakat hizmetleri, gündüz bakım merkezleri ve benzeri şeyler, bakım sigortasından ayrılan hizmet ödeneğinin %40'a kadarını bu amaçla kullanabilir. Sizce yeterli mi? Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.